Esenyurt'ta yaşanan kuyumcu dolandırıcılığını hatırlarsınız. Yüzlerce kişi evlerini, arabalarını satıp kar etme umuduyla kuyumcuya vermişti. Ama bütün paralarını kaybetmişlerdi. İşte o olayın bir benzeri bu kez Kocaeli Darıca'da oldu. Onlarca kişi binlerce lira değerindeki altınlarını sorgusuz sualsiz bir kuyumcuya teslim etti. O dükkan şu anda açık ama ortada ne altın var ne de kuyumcu.
10 gün evvel yine birisini kandırmış ya.
Mağdur durumdayım, ne yapacağım?
4 milyon para almış. Adam ineğini satmış, koyununu satmış.
Ne kadar paranız ya da altınız gitti?
8 tane Cumhuriyet zamanında 3 milyar para bıraktım bundan 5 yıl önce.
Eşimin 30 tane Cumhuriyeti, benim 200 gram altınım. Annemi de ben ikna etmiştim. O da 400 tane çeyreğini buraya bıraktı.
Güvendikleri dağlara kar yağdı. Çünkü iddiaya göre dost bildikleri o kuyumcu aslında bir dolandırıcıydı.
Kardeş bizim alacaklarımız var. Beni kandırdı, bizi kandırdı. 4 aydır telefonlarımıza cevap vermiyor.
Bıktım ve de daha usandım. Nasıl?
Elleriniz titriyor zaten sinirden mi?
He, sinirden titriyorum.
Onlara bunu yapan yıllardır tanıdığı kuyumcularıydı. Kimi paralarını verdi altın almak için, kimisi de altınlarını verdi ki kasada tutsun ya da işletsin diye. Gün geldi, geri istediler. Lakin hepsine verilen cevap aynıydı.
Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Ben hep öyle oyaladı yani.
Bu ay git, o buraya gel, o buraya git, bir daha ay gel.
Emekli olan adam parasını getirdi, buraya yatırdı. Ama maalesef ilk senedir tamam, tamam, tamam.
Kuyumcudan aylardır haber alınamıyor olsa da her gün o dükkanın kepenkleri açılıyor. Sebebi ise...
Burayı açık tutmasının sebebi görüyorsunuz hiç altın yok. Ama hukuken yanlış olmasın diye ben açığım. İşte ödeyeceğim borcumu. Kaçmadım.
Çaldım dememek için burayı açık tuttu mu diyorsunuz siz?
Tabii ki.
Şöyle yapalım mı? Sizin telefonlarınızı açmıyor belli ki. Bir beraber girelim. İçerideki beyefendinin aramasını isteyelim. Kolay gelsin. Siz böyle gelin o zaman.
Kamerayı kapatır mısın kardeşim? Hakkınız yok.
Kuyumcunun içini bir çekebilir miyiz? Çünkü girmemize pek müsaade etmiyorlar. İddiaya göre şu an kuyumcunun içindekiler de zaten altınlarını almayı bekleyenler.
Karşısında muhatap bulamayanların iddiasına göre o kuyumcu mahalleliden aldığı altınlarla başka yatırımlar yapıyor.
10 gün evvel yine birisini kandırmış ya.
Peki bütün bunlar ne zaman duyuldu? Hepiniz ne zaman farkına vardınız bu olayın?
Ya bu olay değil, çoktan var bu olay. Bu kendine yatırım yaptı. Villalar var. Satsın milletin parasını versin.